Bir çocuğa fotoğraf makinesi hediye ettiğinizi düşünün. İstediği şeyi çekme fırsatına sahip bir çocuğun objektifi neleri yakalar? İşte Kadir Has Üniversitesi bu soruya cevap verdi. Üniversitenin başlatmış olduğu proje kapsamında yaşları on üç ile on altı arasındaki çocuklar Cibali'yi fotoğrafladı. Üç aşamadan oluşan projeye Mithat Bereket, Okan Bayülgen ve Cüneyt Özdemir gibi ünlü isimler destek verdi. Çekilmiş fotoğraflar Cibali kampüsünde izleyiciyle buluşuyor. Khas Haber olarak Fotoğraf Atölyesi Koordinatörü ve Eğitmeni Ulaş Tosun'la ve projenin metin yazarlarından Ayten Görgün Smith'le konuştuk.
Komşuluk Hakkı Projesi Kadir Has Üniversitesi'nin iki yıldır uyguladığı bir proje. Bu biraz bence e, üniversitenin kurucusu merhum Kadir Has'ın yaşam felsefesiyle örtüşen minimal bir çalışma. E, semtte yaşayan, yani adı üstünde komşuları, özellikle eğitim çağındaki çocuklarıyla yürütülen bir sürü çalışma var. Üniversitenin imkanları yararlandırılarak e, yılda yaklaşık on on beş tane proje yapılıyor. Belgesel fotoğraf atölyesi de bunlardan bir tanesiydi. E, Cibali İlköğretim öğrencilerinden, Cibali İlköğretim Okulu ve Fener Rum Lisesi öğrencilerinden oluşan on kişilik bir gruba iki aylık süreyle Cibali Kampüsü olanakları kullanılarak belgesel fotoğraf e, dersleri verildi. E, bunun ardından e, sekiz tane fotoğraf gezisi yapıldı mahallede. Ve bunlarda e, çocuklar gündelik hayatı kendi gözlerinden algıladıkları şekilde belgelediler. E, bunun ardından da tanınmış e, on tane gazeteci ve fotoğrafçı bu fotoğrafların her birine birer yorum yaptı ve Bir Mahalle Hatırası isimli sergi oluştu.
Kadir Has Üniversitesi'nin e, bulunduğu Cibalilerle ilgili bir proje. Burada komşuluk hakkı dediğimiz projenin bir alt e, çalışmasıydı bu. E, semtteki Çocuklar alındı. Burada e, fotoğrafçılık eğitimi verildi onlara. E, daha sonra bu fotoğraf, daha sonra eğitimden sonra onlara fotoğraf makinesi verdik. Çocuklarımız bin kadar fotoğraf çekti. Bu bin fotoğrafın içinden de on tanesi alındı, seçildi. Seçilen bu fotoğraflar, hani çocukların gözüyle e, Cibali semtini anlatan bu kareler e, medyanın tanınmış yazarları, e, fotoğraf sanatçılarına gönderildi. Onlar da o e, fotoğraflara bakarak e, duygularını, düşüncelerini dile getirdiler. Bizim gazetecilikte dediğimiz fotoğraf altı yazdılar. Ardından geçtiğimiz hafta bir e, bunun bir e, nasıl diyeyim e, e, sertifika töreni yaptık. Çocuklarımıza e, sertifikaları verildi. Böyle böyle şu kadar saat fotoğraf dersi aldı diye. Akabinde de bu fotoğraf makineleri de kendilerine hediye edildi. O gün akşam toplantıya e, mahallenin imamından, efendim bakkalına, efendim çocuklarının fotoğraflarını e, görmeye gelmiş anneler, o annelerin daha küçük çocukları, işte kucağında bebelerle anneler, babalar geldiler. E, ortam çok duygusaldı, çok e, yani sıcacıktı. E, onun dışında yine e, fotoğraf altı yazmış e, yazarlar ve e, fotoğraf sanatçıları geldi ve fotoğrafçıyla, çocuk fotoğrafçısıyla e, yetişkin fotoğrafçı ya da yazar e, birlikte buluştular.
Bu projenin tüm geliri Kadir Has Üniversitesi'nin Komşuluk Hakkı projesiyle karşılandı. Mayıs ayında, geçen sene Mayıs ayında ikincisi düzenlenen İyiliğe Koşu etkinliği vardı. Bu İyiliğe Koşu etkinliğinin finansmanlığında oldu Komşuluk Hakkı Projesi üst başlığında.